Bazen sülfürik asidin içinde pratik hiçbir yolla çıkartılamayacak, mesela demir sülfat gibi iyon safsızlıkları bulunabilir. Bunlar sülfürik asitin rengini değiştirir ve saflığını, kütlesini bozar. Bununla birlikte sülfürik asitte safsızlık olarak su da bulunabilir. Su sülfürik asitle güçlü bağlar kurar ve çoğunlukla azeotrop oluşturmasa bile ayırması bir nebze güçtür. Sülfürik asiti tüm bunlardan ayırıp saf hale getirmek için damıtmak yeterli olacaktır. Saf sülfürik asit yaklaşık olarak 337 Celsius derecede kaynar. Damıtma saflaştırma için çok iyi bir yol olsa da maalesef %100 saflıkta sülfürik asit elde etmek basit damıtmayla mümkün değildir. Çünkü %98'in üzerine çıktığında su ile bir azeotrop oluşturur. Bu yüzden en saf hali 98-99 bandında kalır. Damıtma düzeneği için yoğuşturma kolonuna ve hatta herhangi bir kolona ihtiyaç yoktur. Bu şekilde 3 parçalı bir düzenek kullanılabilir. Sülfürik asit yüksek sıcaklıklarda sülfür oksit gazlarına bozunduğundan düzenekte gaz çıkışı olmalıdır. Brolür kullanılarak ısıtıyorum. 1 dakika içerisinde kaynamaya başlıyor. Birkaç mililitre geldikten sonra ateşi kapatıp soğumasını bekliyorum. Gelen bu kısım çoğunlukla sudur. Bu yüzden bu kısmı atıp öyle devam ediyorum. Bu işlemi damıtmak istediğiniz sülfürik asidin ne kadar su içerdiğine bağlı olarak birkaç kez tekrarlayabilirsiniz. Sülfürik asidi ısıtınca her ne kadar bozulmaya başlasa da bu bozulma minimal düzeydedir ve ciddi kayıplar oluşturmaz. Ayrıca çıkan gazlar potansiyel kanserojendir. Açık havada ya da çeker ocak altında yapın. Sıcak sülfürik asit çok tehlikelidir. Kapta çok az sülfürik asit kaldığında ateşi kapatıyorum, tamamını kaynatmıyorum. Sistem kendi kendine soğuduğunda sülfürik asidin yoğunluğunu ölçüyorum. Yaklaşık 34 ml sülfürik asit 62,84 gram geldi. Yoğunluk 1,84 olarak çıkar. Sülfürik asit bu sıcaklıkta asla bu kadar yoğun olamaz. Hacim ölçmek için kullandığım dereceli silindir yeterince hassas olmadığı için muhtemelen hacmi olması gerekenden biraz daha az ölçtüm. Hacim 34 mililitrenin çok az üstünde, örneğin 34,3 gibi bir şey olmalı.